Minister. Hanımefendiler, beyefendiler, şimdi ise sizlere hitap etmek üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'u sahneye davet ediyorum. Ladies and gentlemen, it's now my privilege to invite to the stage Professor Fahrettin Altun to deliver his remarks.
Medya ve akademi dünyamızın çok değerli temsilcileri, Yunanistan'dan ülkemizi teşrif eden kıymetli panelistler, değerli misafirler, iş insanları, hanımefendiler, beyefendiler. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Bu önemli etkinliğe İstanbul'a hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu'nun ortak çıkarlar ve işbirliği fırsatlarını keşfetmek panelinde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet, büyük bir şeref duyuyorum. Bildiğiniz gibi bu panel Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu kapsamındaki paneller serisinin üçüncüsü. İnanıyorum ki bu paneller, bu buluşmalar son dönemde iyi komşuluk ve diyalog temelinde ivme kazanan Türk-Yunan ilişkilerini daha da güçlendirecek, pekiştirecek, daha da derinleştirecektir. Panelimizin ülkelerimize, halklarımıza, vatandaşlarımıza büyük faydalar sağlamasını ve verimli geçmesini temenni ediyorum. Elbette panelimizin hazırlığında emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye Araştırmaları Vakfı'na, Institute of Global Affairs Vakfı'na çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu önemli etkinliklerin, buluşmaların, çalışmaların devamını diliyorum. Kıymetli misafirler, Sizlerin de malum olduğu üzere Türkiye ve Yunanistan ilişkileri her şeyden önce bir komşuluk ilişkisidir ve bu iki ülkenin coğrafi yakınlığına bağlı olarak şekillenir. Bununla birlikte bu iki ülke jeopolitik anlamda dünyanın en çetin bölgelerinden birinde konumlanmış durumdadır. Türkiye ve Yunanistan'ı bir araya getiren coğrafi yakınlık ve her ikisinin birden muhatap olduğu jeopolitik zorluklar, meydan okumalar iki ülke ilişkilerini ele alırken bizlerin hiç kuşkusuz sıklıkla referans verdiğimiz unsurlardır. Bununla birlikte Türkiye ve Yunanistan ilişkilerinde dikkate değer bir başka husus daha vardır. O da Türkiye ve Yunanistan arasındaki tarihsel, kültürel, toplumsal bağlardır. Müşterek ve derin bağlardan bahsediyoruz. Bu bağları bizler birçok konuda asırlarca müşahede ettik ve hala da müşahede ediyoruz. Yunan toplumu da Türk toplumu da bunu asırlarca müşahede etmiştir. Sofralarımızdaki yemeklerden söylediğimiz şarkılara kadar benzeşen zevklerimiz, kültürlerimiz bizi çoğu kez bir araya getirmiştir. Klasik musikimizin önemli isimlerinden Yorgo Bakanos bir bestesinde "Bir yaz gecesi Çamlıca mehtabına geldim, billah o gece sen iki mehtaba bedeldin" derken aslında bu gerçeği çok açık ve net bir şekilde, estetik bir şekilde dile getirmektedir. Birçok Türk ve Yunan sanatçımızın birlikte söylediği onlarca şarkı yine bu gerçeğin bir başka tezahürüdür. Türk ve Yunan toplumları arasındaki bu bağlar kültürlerimizi ve kültürel varlıklarımızı çeşitlendirmektedir, zenginleştirmektedir. Gündelik hayatımız böylelikle zenginleşmektedir. Hiç şüphesiz bu durum hem Türkiye hem Yunanistan için büyük bir fırsattır, büyük bir imkandır. Bu bağların ne denli güçlü olduğunu yakın bir zamanda yaşadığımız acı tecrübelerde hep birlikte gördük. Gerek Türkiye'de yaşadığımız 6 Şubat depremleri sürecinde, gerekse Yunanistan'da meydana gelen büyük orman yangınları esnasında ülkelerimizin karşılıklı olarak sergiledikleri dayanışma ruhu bu yakınlığın somut bir nişanesi oldu. Türkiye ve Yunanistan arasındaki bu dostluk ve dayanışma iradesi diplomatik girişimlerle hiç kuşkusuz daha da geliştirilmesi, daha da ileriye taşınması gereken bir kazanımdır. Öyle inanıyorum ki Türkiye ve Yunanistan arasında karşılıklı olarak sergilenecek samimi gayretler sadece ülkelerimize de kazandırmayacaktır. Aynı zamanda bölgemize barış, istikrar ve refahın gelmesine de katkı sunacaktır. Ve böylelikle küresel barış, istikrar ve güvenliğe de katkı sağlayacaktır.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli panelistler. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 2023 yılı Aralık ayının başındaki Atina ziyaretlerinde Türkiye ve Yunanistan arasında tüm dünyaya örnek gösterilecek işbirliklerinin kurulmasının önemini vurgulamışlardır. İkili ve bölgesel faydalarının yanı sıra bu işbirliği girişimlerinin küresel anlamda da nedenli kıymetli, nedenli anlamlı olduğunu zannediyorum söylemeye bile gerek yok. Sadece 2020 yılından bu yana yaşadığımız krizlere dönüp bakalım. Pandemi, ekonomik krizler, gıda krizleri, tedarik zinciri krizleri, enerji arzı krizleri, afetler vesaire. Yine bunlara eklenen Rusya ve Ukrayna savaşı. Yine 7 Ekim'den bu yana İsrail'in Gazze'de fütursuzca sürdürdüğü ve sadece Orta Doğu'yu değil tüm dünya barışını tehdit eden saldırıları. Bugün bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda şunu açık ve net bir şekilde söylememiz gerekir ki biz tam anlamıyla bir küresel belirsizlik çağında yaşıyoruz. Ve bu ortamda yine küresel alana baktığımızda önümüzde iki çıplak gerçeğin olduğunu görüyoruz. Birincisi, küresel barış ve istikrarın son derece kırılgan olduğu bir dünyada yaşadığımız gerçeği. İkincisi ise insanlık olarak barış ve istikrarı korumaya muktedir bir uluslararası sistem içinde yaşamadığımız. Küresel aktörlerin maalesef etkisiz, siyasetsiz ve nüfuz yoksunu olduğu bir uluslararası sistemi tecrübe ediyoruz. Böyle bir ortamda bölgesel anlamda istikrarlaştırıcı güçlere ihtiyaç olduğu gün gibi ortadadır. Güçlü, istikrarlı ve müreffeh bölgesel aktörlerin etkin olması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye ve Yunanistan gibi bölgesel aktörlerin kendi sorunlarını karşılıklı anlayış ve ulusal menfaatleri çerçevesinde üçüncü tarafların yönlendirmesine, vesayetine, baskısına ihtiyaç duymadan çözmeleri gereken bir dönemdeyiz. Tam da bu yüzden Türkiye ve Yunanistan'ın ortaya koyacakları işbirliği girişimleri bugün düne göre çok daha anlamlıdır, çok daha değerlidir. Bu tür girişimlerin büyük bir gayret ve samimiyetle teşvik edilmesi, desteklenmesi gerekir. Biz Türkiye olarak Yunanistan'la iyi komşuluk ilişkilerimizin bu potansiyelleri de göz önünde bulundurarak devam ettirilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve buna büyük bir önem atfediyoruz.
Kıymetli misafirler, 7 yıl sonra ilk kez 7 Aralık 2023 tarihinde Atina'da gerçekleştirilen 5. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısıyla iki ülke bu potansiyellerden faydalanma iradesini bizzat liderler düzeyinde ortaya koymuştur. Orada imzalanan 15 farklı işbirliği anlaşması ve Atina Bildirgesi bu gerçeğin en önemli göstergesidir. Yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Sayın Mitsotakis'in ortaya koydukları mevcut sorunlarımızın yapıcı diyalog, iyi komşuluk ilişkileri ve uluslararası hukuk çerçevesinde çözüme kavuşturulması yönündeki irade de çok önemli bir unsurdur. 2021 yılından itibaren başlatılan pozitif gündem girişimi karşılıklı ziyaretlerle, işbirliği anlaşmalarıyla ve bugün düzenlediğimiz panel gibi organizasyonlarla kökleşmekte, kurumsallaşmaktadır. Bu bizim için büyük bir memnuniyet vesilesidir. Yunanistan Başbakanı Sayın Mitsotakis'in 2 gün sonra 13 Mayıs Pazartesi günü ülkemize gerçekleştireceği ziyaretin de yine ikili ilişkilerimizin güçlendirilmesi açısından son derece önemli olduğunu, ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda önümüzdeki süreçte bölgesel ve küresel krizlere karşı ortak çözümler geliştirme potansiyellerinin ötesine geçmek için tüm koşullar oluşmuş durumdadır. Türkiye ve Yunanistan ilişkileri ekonomi, güvenlik, sağlık, çevre, eğitim, medya, iletişim, sosyal güvenlik, kültür sanat, ticaret ve turizm gibi birçok alanda son derece verimli işbirliği potansiyelleri barındırmaktadır. Saygıdeğer misafirler, bahse konu işbirliği alanları içerisinde küresel salgınla birlikte büyük aksamaların yaşandığı ticaret ve turizm alanlarına özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum bugünkü toplantının da ana teması olduğu için. Pandeminin ardından geçen süreçte dünya hem ticaret hem de turizm noktasında bir toparlanma gayreti içerisine girmiştir. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü verilerine baktığımızda 2023 yılında turizm amaçlı seyahat edenlerin sayısı bir önceki yıla göre %34 oranında artmıştır. Uluslararası turizm %88 oranında neredeyse pandemi öncesi seviyeye gelmiştir.
2024 yılında ise bu performansın daha da iyileşmesi ve tamamıyla pandemi öncesi seviyeye gelmesi beklenmektedir. Turizm sektörünün çok gelişmiş olduğu Türkiye ve Yunanistan için bu durum hiç kuşkusuz büyük bir fırsattır. Biz Türkiye olarak kapıda vize uygulaması gibi seyahat kolaylıklarının hayata geçmesini bu anlamda önemli bir gelişme olarak görüyoruz. İki ülke arasında varılan bu uzlaşıyla Türk ve Yunan halkları arasındaki dostluk ve etkileşimin daha da artması mümkün olmuştur. Fakat turizm alanında her iki ülkeyi de bekleyen fırsatlar sadece karşılıklı seyahatlerin daha da kolay hale getirilmesiyle sınırlı değil elbette. Turizm konusunda her iki ülkenin potansiyelini de sektörel işbirlikleriyle genişleterek dünya turizmden aldığımız payın oranını daha da yukarıya taşımalıyız. Sektörel bazda karşılıklı ve daha yoğun tecrübe paylaşımı için birliktelikler ihdas etmeliyiz. Benzer şekilde turizm alanında karşılaştığımız sorunlara karşı ortak çözümler geliştirebileceğimiz mekanizmaları da hızla hayata geçirmeliyiz. Diğer yandan şunu da belirtmemiz gerekir ki tedarik zincirleri bakımından dünya ticaretinin kavşak noktası bir coğrafyada yer alıyoruz. Ve bu durum ülkelerimizin ekonomik refahı ve kalkınması için büyük bir avantajdır, büyük bir fırsattır. Bu itibarla 7 Aralık'ta gerçekleşen resmi ziyarette de ikili ticaret hacminin 10 milyar dolara çıkarılması yönünde bir mutabakat sağlanmış, yine liderler düzeyinde bir irade ortaya konmuştur. Hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın dünyanın en cazip turizm destinasyonlarına, Akdeniz bölgesinin önemli iki aktörü olarak ticaret ve enerji sevkiyatları bakımından küresel bir öneme sahip olmasına, karşılıklı doğrudan yatırımların yanı sıra üçüncü ülkelere yönelik ortak yatırımlar yapma noktasındaki coğrafi avantajlara sahip olmaları ülkelerimiz önündeki başlıca ekonomik fırsatlardır. Karayolu ulaşımında uygulanan kotaların kaldırılması ve geçiş rejiminin serbest bırakılması da Türkiye ve Yunanistan arasındaki ticarete ivme kazandıracaktır. Fakat bu fırsatlardan en doğru ve en verimli şekilde istifade etmek mevcut diyalog, eşgüdüm ve işbirliği kanallarımızın devam ettirilmesine, sıhhatli bir zeminde geliştirilmesiyle sıkı sıkıya irtibatlıdır.
Değerli misafirler, kıymetli panelistler, bu noktada dikkatinizi bir diğer önemli noktaya çekmek istiyorum. İki ülke ilişkilerinde istikrar ve barışın muhafazası birçok yönüyle iletişim ve medyada sağlıklı bilgi üretimine ve bu üretilen bilgilerin sağlıklı dağıtım kanallarından dağıtılmasına bağlıdır. Hakikat zemini bireyler arası ilişkilerde olduğu gibi ülkeler, devletler, hükümetler ve milletler arasındaki ilişkinin de en sağlam dayanağıdır. Dolayısıyla iletişim ve medya alanında doğru bilgiye dayalı enformasyon akışlarının temini, karşılıklı güven ortamının tesisi açısından olmazsa olmazdır. Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkilerin daha da geliştirilmesi için iletişim ve medya alanında kurulacak ortaklıkları biz bu yüzden çok önemsiyoruz. Ve muhataplarımızla bu anlamda ortak adımlar atma gayreti içerisindeyiz. Bizler iletişim ve medya alanında kuracağımız işbirlikleriyle karşılıklı olarak daha yoğun tecrübe aktarımları gerçekleştirebiliriz. Ortak sosyokültürel değerlerimizin küresel topluma tanıtılmasında daha geniş imkanlara sahip olabilir. Böylece örneğin ülkelerimizin muazzam turizm potansiyelini daha da geliştirebiliriz. Medya ve iletişim alanında işbirliği yapabileceğimiz bir diğer konuysa dezenformasyonla mücadele meselesidir. Günümüzün en büyük sınamalarından biri haline gelen dezenformasyon, sistematik yalan bilgi üretimi kendileriyle mücadele edilmesi gereken ciddi tehditlerdir. Ve bunlarla mücadele etmek kamuoylarımızın yanlış bilgiyle zehirlenmesinin önüne geçecek. Bu da iki ülke ilişkilerinin olumsuz etkilenmesini engelleyecektir. Hiç kuşkusuz iletişim ve medyanın tüm imkanlarından istifade ederek Türk ve Yunan toplumları arasındaki etkileşimin yoğunluğunu arttırmak, yeni diyalog ve işbirliği fırsatlarını da karşımıza çıkaracaktır. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak katkı sağlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuz bu panel, bu forum, Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu bu anlamda çok kıymetli bir girişimdir. Biz bu tür girişimleri ikili ilişkilerimizdeki pozitif gündemin nitelikli bir şekilde sürdürülmesini temin edecek güçlü ve kararlı adımlar olarak görüyoruz. Daha önce Atina'da gerçekleştirilen panel kapsamında da vurgulandığı üzere bu girişimin kurumsal bir diyalog zeminine oturmasını çok önemsiyoruz. Bu yönde gerçekleştirecek bütün çalışmalara katkı vermeye de hazırız. Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu kapsamında hayata geçirilen paneller ikili ilişkilerimizde yeni fırsatları keşfetmemize, yeni ufuklar kazanmamıza büyük katkılar sağlayacaktır.
Unutmayalım ki bu ilişkilerin iki tarafa kazandıracağı fayda, üçüncü tarafların çıkarlarından çok daha üstündür. Türkiye ve Yunanistan olarak bu ilişkilerimizi, aramızdaki ilişkileri, bu ilişkilerdeki sorunları başkalarıyla, üçüncü taraflarla değil, birbirimizle konuşmalıyız. Ve bunu yapıyoruz. Tarihsel tecrübe birbirimizle konuştuğumuzda iki ülke arasında olumlu bir havanın oluştuğunu, ilişkilerimizin yapıcı bir diyalog çerçevesinde ilerleme kaydettiğini ve nihayetinde iki devletin ve iki milletin de bundan fayda sağladığını göstermiştir. İki ülke de birbirlerinin hassasiyetlerine saygı duymalı, Türk ve Yunan toplumları arasındaki güvenin oluşmasına katkı sunmalıdır. Biz Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belirttiği gibi düşmanları değil, dostluğu arttırmanın tarafındayız, gayretindeyiz. Yunanistan'la da dostluğumuzu pekiştirecek ve güçlendirecek her türlü girişime destek vermeye hazırız. Bundan sonra da iyi komşuluk ilişkilerimizi kökleştirip diyalog kanallarımızı geliştirmek, genişletmek ve çeşitlendirmek suretiyle bunu sürdüreceğimize burada net bir şekilde vurguda bulunmak istiyorum. Yeter ki biz samimi olalım, yeter ki hakikatin tarafında bulunalım, yeter ki adalet ve hakkaniyetli bir şekilde ilişkilerimizi sürdürelim. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Türk-Yunan Medya ve Akademi Forumu'nun düzenlenmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarıma canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Bu kıymetli girişimin hepimiz için verimli ve faydalı olmasını temenni ediyorum. Türkiye'den katılan ve Yunanistan'dan gelerek bu kıymetli paneli teşrif eden değerli iş insanlarına, medya ve akademi camialarımızın kıymetli mensuplarına teşekkür ediyorum. Ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin barış, işbirliği ve iyi komşuluk zemininde çok daha ileri bir düzeye taşınması temennisiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'a kıymetli katkıları için çok teşekkür ediyoruz. We would like to thank Professor Fahrettin Altun, the Head of Communications of the Republic of Turkey, for his invaluable remarks. Efendim, değerli misafirler, şimdi kısa bir kahve molamız olacak. Aranın ardından burada panellerimizle birlikte sizlerle olacağız. Distinguished guests, now we'll have a short coffee break. After the break, in 20 minutes, we'll be back with our panels. Thank you for your attention.